Selam canlarım, hoş geldiniz. Epeydir video çekmiyordum biliyorsunuz ama e, o video çekmediğim dönem içerisinde nişanlandım, evlendim, iki düğün yaptım, balayına çıktım, eve geldim, evin düzenini oturttum vesaire. Kendimi toparladım e, yorgunluk dolayısıyla derken anca şimdiye e, gelebildim. O yüzden de sizleri çok özledim. İlk olarak böyle eril ve dişil arasında e, hissettiğim bazı enerjiler var. O yüzden de ya belki bunlarla ilgili daha önce başka kişilerin videolarını izlemiş olabilirsiniz. Onların açılımlarını izlemiş olabilirsiniz. Bilmiyorum. Çünkü ben de denk geldim. Yani ben e, niye böyle hissediyorum dediğim zaman bir kısa bir baktım diğer arkadaşlarımıza. Gerçekten onlarda da bir farklı bir durumlar var yani eril ve dişil açısından. Öncelikle ben hissiyatımla başlamak istiyorum canlarım. Eril dişil arasında neler oluyor? Vallahi açıkçası e, iletişim olsa da iletişim yokmuş gibi. İletişim yok ama e, sanki aradaki bağlantıda hissiyatta farklı şeyler hissediliyormuş gibi. Yani nasıl söyleyeyim? Dişilin aslında hayatıyla ilgili hiçbir sorunu yok, hiçbir rahatsızlığı yok, hiçbir sıkıntısı yok. E, enerjisi konusunda da hiçbir sıkıntısı yok ama ani gelen e, duygusal krizler olabilir. Ani gelen e, negatif ataklar olabilir. Yani işte elini kolunu kaldırmayan enerjiler gelebilir. Durduk yerde ağrıyan bazı yerler olabilir. Yani bunların ben hep eril enerjiden olduğunu, kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü erillerin aslında şu an e, bir karmik döngüyle uğraştıklarını görüyorum. Aslında dişillerin rahat olması gerekirken erillerin bu yoğun e, enerjilerine ve duygularını hissettiklerini, buna maruz kaldıklarını düşünüyorum. O yüzden arada bir sıkıntı var. Yani e, dediğim gibi iletişim olmasa bile belki de e, tamamen bağlarınızı e, koparmış olsanız bile erille ya da dişille şu dönemde bir sıkıntı var. O sıkıntı da dediğim gibi yoğun bir şekilde bunu hissetmek. Belki de e, fark ediyoruz, belki fark etmiyoruz, bilmiyorum ama dişilerde dediğim gibi genel olarak şöyle dışarıdan bakıldığında hayatlarında hiçbir problem olmaksızın e, problem yaşıyorlar. Yani hiçbir şey yok aslında ortada. Belki de hiçbir rahatsızlığı yok, sağlıksız bir durumu yok ama dişil hasta. Dişil e, yatıyor, kalkamıyor yattığı yerden. Dişil bir şeyler yapmaya ya da bir şeyleri e, gerçekleştirmeye çalışıyor ama hep bir çelme, hep bir geri adım gibi bir durum var. O yüzden e, eril dişil enerjileri bir okuyacağız. Canlarım, ortak enerji çekeceğim. Ondan sonra erilin dişilin duygu düşüncesi e, nedir? Eylemi var mıdır? Kendisiyle alakalı, dişiliyle alakalı ne tarz eylemleri vardır? Buna bakacağız. Burayı biraz sardırabilirsiniz. Ben kartlarımı seçmeye başlayacağım canlarım. Burayı biraz ileri atabilirsiniz. Ay ters ters almışım bunları da. Devam. Eril kaptı.
Ne kullanalım, ne kullanalım? Tabii ki de sembolon kullanalım. Bakalım durum ne? Evet canlarım, destelerimizi oluşturduk. Burası eril enerjimiz, burası dişil enerjimiz, bu da ortak enerjimiz. Önce ortağa bakacağız tabii ki de. Ortakta neler dönüyor, ne durumlar var bakalım. Şimdi ortak enerjinin meselesi nedir? Sonuna kadar gitmek. Hangi konu olursa olsun canlarım, bu aranızdaki ilişki de olabilir. Yani erille e, ya da dişilinizle aranızdaki ilişki de olabilir. Yani bunu sonuna kadar devam ettirmek ya da sonunu sonucunu görmek ya da e, bir şey kazanmak, başarmak adına onun, onun o konuda sonuna kadar nereye gidebiliyorsanız ya da e, gücünüzü, kuvvetinizi, enerjinizi, konuşmalarınızı, neyinizi artık paranızı, pulunuzu da olabilir aynı zamanda. Onun sonunu, sonucunu ya da devamını görebilmek için sonuna kadar ilerlemek. Yani buradaki enerjiyi aslında şu olarak da yorumlayabiliriz. Belki de e, dişilin erilden kaçması ya da erilin e, ona verdiği enerjiden kaçması. Belki de erilin dişile enerji göndermesi. Yani işte beni de düşün, bak ben ne haldeyim, beni hissedebiliyor musun? İşte ben şu konularda sorun yaşıyorum. Bak sen de aynısını hissedince ne durumda oluyorsun? Bu böyle bir bu şekilde bir yansıtma da olabilir. Ama genel olarak ortak enerjide dediğim gibi ya biraz şey var, hırs var. İlerleme isteği var, arzusu var. İlla ki aranızdaki durumlar olmak zorunda mı? Değil, asla değil. İşinizde olabilir, eğitiminizde olabilir, kariyerinizde olabilir ya da başarmak, bir şeyleri yoluna koymak istediğiniz konu neyse onunla ilgili de tamamen savaş seferberliğine girmiş bulunuyorsunuz. Yani dedim ya az önce de, özellikle dişil enerji, dişili tabii konuşabiliyorum daha çok ben bu noktada. Ama dediğim gibi o dişil enerjiden bir şeyler yapmak istiyorum ya ama elim kolum kalkmıyor ya da bir şeylere başlamak istiyorum, bir şeyleri yoluna koymak istiyorum ya da bu üstümdeki enerjiden kaçmak, kurtulmak istiyorum dediğiniz noktada ortak enerji dediğim gibi dişili destekler durumda. Ya da erilin de hayatıyla ilgili işte o karmik yaşadığı karmik meseleler, onu üzen, yoran, yıpratan konular her neyse Eril enerji içinde, burası ortak okum olduğu için bu kartlarımızı o yüzden konuşuyorum. Yani o konu her neyse onu sıkıntıya sokan, bundan e, nasıl kurtulabileceğini, bunu nasıl çözebileceğine dair sonuç e, cevaplar aramaya başlıyor, devam ediyor eril enerjimiz. Yani bu noktada etkin diyebiliriz. Evet, eril de etkin, çiçeklenen bolluk. Maddi anlamda her iki tarafında geçmişi ya da şu andaki durumu nedir bilmiyorum ama her iki tarafında belki de özellikle maddi durumlarla ilgili sonuna kadar gitmesi, e, bir belli konularda hırs yapması, özellikle işte maddiyatını etkileyecek işte iş, eğitim, kariyer noktasında e, belki de hırs yapması gereken ve bu hırsın sonucunda da aslında alacağı karşılıklar var. Özellikle maddi anlamda alacağı karşılıklar var. Demek ki her iki tarafta maddi konularla ilgili de e, sürecini devam ettiriyor ve on ikinci ev canlarım. on ikinci ev konuları biraz sıkıntı. İşte o içsel bilinçaltı konular, karmik meseleler, e, bizden gizlenen, saklanan konular. Özellikle on ikinci evle ilgili şunu söyleyebilirim. Benim on ikinci ev stelyumum var. Yani şudur canlarım, birinci ev dışarısıysa ilk evimiz, on ikinci evde içimiz. Tamamen içimiz ama canlarım. Belki de bizim bile e, şu anda hissedemediğimiz, anlamadığımız, bilinçaltımız, rüyalarımızda gördüğümüz ama hala çözemediğimiz bazı meseleler olabilir. Karmik durumlar olabilir. Dediğim gibi arkamızdan çevrilen dolaplar, iyi şeyler de olabilir, kötü şeyler de ama bizim haberimiz olmayan gizli saklı konular olabilir. Yani şu anda ortak enerjideki mesele ne biliyor musunuz? Bir gizem aslına bakarsanız. Bir gizem, çözülememiş bir gizem var. İki tarafın arasında ortak enerjide acı çekme durumu var. Yine bir ruh bağlantısı var ve canlarım burada şöyle bir şey var. Özellikle dişilin korumacı ve bu e, bağlantı içerisinde özellikle dişilin koruyucu, kollayıcı e, durumunda olması ile ilgili bir mesele var. Bu acı çekmenin ben karşılıklı olduğunu düşünüyorum ve ben bunun daha çok eril enerji olduğunu düşünüyorum. Yani bu eril enerjinin illaki ya ben dişili kaybettim ya da dişille neden bu kadar mutlu olamıyoruz konusu olduğunu düşünmüyorum. Yani burada erilin başka sıkıntıları var. Sorun ne bilmiyorum. Maddi olabilir, manevi olabilir, işte e, geçmiş olabilir, çocukluğu olabilir, psikolojisi olabilir, bilemem. Ne olduğunu bilmiyorum ama başka konuyla, başka belki de e, sizden sonra işte dişilinden sonraki hayatına giren e, başka bir partnerle ilgili belki üzüntüsü var. Bilemiyorum nedir. Belki yalnızlığıyla, terk edilmişliğiyle alakalı. Ama e, bir konuyla ilgili çok yoğun acı çekiyor. Kendine de e, sanki o acının da içine gittikçe saplanıyor eril enerji. Böyle bir durum var ve de e, dişil de uzaktan şifa enerjisi göndermeye çalışıyor. Yani o bağlantı içerisinde dişil de e, anaçlığıyla özellikle bir sevgi, aşk e, ya da ne bileyim e, onu mutlu edecek bir enerji göndermeye çalışıyor. Bunu bilinçli ya da bilinçsiz yapıyor bilmiyorum ama ortak enerjide dediğim gibi o negatif bir durum, yani negatif enerji dediğim Üzücü, sıkıcı, işte bunaltıcı bir mesele var. Var ama ilk anlattığım gibi, işte hissiyatımdan anlattığım gibi böyle bir durum var ama dişil bunu da tersine çevirmeye çalışıyor aslına bakarsan. İlla ki eril gelsin, onun olsun, işte yeniden bir şeyler başlasın diye değil. O iyi olsun diye. Zaten bu e, ruhsal yolculuğun aslında hmm, öğrendiğimiz noktası o. Evet, bir şeyler olsun diye değil, bir şeyler karşılığını bulsun diye değil. Sadece o iyi olsun. Ya da sadece başka bir, illaki eril ya da dişil arasında olmak zorunda değil ama ya o çocuk mutlu olsun, o kız çocuğu mutlu olsun, işte o yaşlı mutlu olsun gibi gibi gibi. Yani aslında kendini değil bir başkasını düşünmek, bir başkası için adımlar atmak, hamlelerde bulunmak ve ortak enerjimizin mesajı ne? Nedir? Beklentilerini yerine getirebilir miyim? Bilmiyorum. Yani karşılıklı bazı belki istekler, beklentiler e, var ortak enerjide ama şu an iki tarafta hiç öyle aşk, meşk, sevgi, şu bu düşünecek halde değil. Belki bir taraf e, dişil olduğunu düşünüyorum. Dişil taraf belki de artık e, umursamıyor. Belki de akışına bıraktı, çekti gitti. Belki de eril enerji çekti gitti. Dişil de diyor ki artık bu sondu gibi gibi. Ama yine de her iki tarafın da böyle aşka, ilişkiye, özellikle aralarındaki bağlantıyla alakalı. Yani aşk yaşayalım, ilişki yaşayalım, tekrar başlayalım, şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım diye düşünecek halinin olmadığını görüyorum. Ortak enerjide ikisi de aslında şu an dur bakalım, bir araya gelemeyiz. Ee, dur bakalım, çözmemiz gereken durumlar var ya da artık yollarımız ayrıldı noktasındalar. Peki eril enerjiden devam edelim. Dişilimizi şöyle alalım. Eril'in şu andaki durumu nedir? Ruh eşleri canlarım. Görüyor musunuz ya? Yani eril aslında e, az önce dedik ya dişil enerji ona işte bir pozitif basıyor uzaktan yani. Çünkü hissediyor, anlıyor bazı dişil enerjiler. Çoğu hatta anlıyorlar. O hissiyatın, o enerjinin, o negatif duyguların aslında kendinden kaynaklanmadığını, erilden geldiğini zaten dişiller anlıyor demiştik. E, bunun e, devamında da dişiller e, bir iyileştirici, bir şifa enerjisi, bir sevgi enerjisi gönderiyor. Soft, daha yumuşak soft enerjiler gönderiyor erile demiştik. Eril de bunların sonucunda bu bağlantıyı dibine kadar hissediyor diyebiliriz. Dibine kadar hissediyor şu andaki durumunda. Şifacı da geldi zaten. Canlarım bu şifayı o kadar derinden hissediyor ki eril enerjiler. Herhalde kısa sürecek eril enerjiyi anlatmak. E, o kadar derinden hissediyorlar ki e, bunun dişilden geldiğini de biliyorlar. Yani bu, bu şeyi bana gönderse gönderse bu içimi rahatlatacak, ferahlatacak duyguyu, enerjiyi gönderse gönderse bana dişil gönderir diyor. Bu kadar canlarım. Devam edelim. Merkür, akıl, zihin, düşünce, e, belki de konuşma. Ama bilmiyorum, aklında, zihninde bir şifa var. Belki de daha çok düşünüyor eril enerji dişilleri. Daha çok e, aklında bir yer, yer edinmeye başladı ya da kendini dişil enerji ifade etmek isteyen bir durumu da olabilir. Merkür ifademizi de anlatır. Yani ifade etme gücümüzü, yeteneğimizi de anlatır bu arada. O yüzden de aklından geçen daha çok dişil, e, dişil ona şifa enerjisi gönderdiği ve bu bağlantının e, bambaşka bir şey oldu.
Eril bu durumda şu anda. Devam edelim. Eril dişilin ona bakın ya, görüyor musunuz? Bu durumdayken, ölü gibiyken, artık nasıl bir tabir oldu bilmiyorum ama doğru mu oldu? Ölü gibiyken şurada görünüyor mu net bilmiyorum ama bakın iki el var. Yani dişil bana bu karanlığın içerisinde ben boğulurken, belki de işte rüyalarım, e, hayatta yaşadığım zorluklarım bilemiyorum. Bilinçaltımdaki sorunlar, sıkıntılar. Ama dişil bana yardım eli uzatıyor. Dişilden gelen eli hissediyorum. Devam. Yine işte maddi manevi bazı kayıplar olabilir. Ee, özellikle maddi kayıplar olabilir eril tarafından. İşini kaybetmiş olabilir, itibarını kaybetmiş olabilir, gücünü kaybetmiş olabilir. Kariyer, iş anlamında, para anlamında canlarım. Ee, bir şeyleri kaybetmiş. Belki de e, para, eğitim, kariyer, iş konusunda tekrar başlaması gereken bir noktada. Yani e, belki de bir şeyler kazandı, üstüne koydu, biriktirdi. Bu illa para olmak zorunda değil. Eğitim, kariyer de olabilir. E, belli bir noktaya geldi ama bu noktadan bir düşüş yaşıyor. Belki de yaşadı. Bilemiyorum. Ama diyor ki bana iyi gelse gelse dişilimin aşkı sevgisi iyi gelir. Yani benim e, o sevgi dolu enerjiye, belki de o cesur enerjiye, belki de her şeyi yapabilecek gücü hissedebilmem için bana dişil şart diyor. Yani eril enerjinin de böyle bir durumu var, görüyor musunuz? E, belki de benim bolluğumu, bereketim, orada bir bolluk bereket durumu gelmişti ya. Ortak enerjilerde tekrar göstereyim canlarım, bulabilirsek. Sonuna kadar gitmek. Yani bu maddi e, konularla ilgili çabalama noktasında eril enerji ve bunu tek başıma yapamam diyor. E, İlla ki dişil bana maddi olarak yardım ve destekte bulunmak zorunda değil ama onun benim yan-, yanımda olan varlığını hissetmek istiyorum. Evet, hissediyorum şifa noktasında ama bu e, sadece bana yardım etmek için. Yani aşk, sevgi anlamında ya da bir arada olmak anlamında değil. Ben bunu da istiyorum aynı zamanda diyor. Dediğim gibi bir e, iş kaybı, para kaybı, itibar kaybı yaşamış eril enerji. Bu düşüşü, bu düşüşün içerisinde yaşamış zaten bunu. Yani işte belki psikolojik olarak da sadece sorunları, belki de sadece aileydi. Ama bunun içerisine maddiyat ve kariyer de girdi. Eril enerji o yüzden dişil enerjiyi çok arıyor bu dönemlerde diyebilirim. Peki mesajı neymiş? Seni çok merak ediyorum. Ey dişil, nerelerdesin? Ne yapıyorsun? Tamam, bana bu enerjileri gönderiyorsun. Ben o bağlantıyı dibine kadar yaşıyorum, hissediyorum tek başıma ama e sen ne yapıyorsun ya? Sende haberler nasıl? <laughs> Sen nasılsın diyor. Peki eril enerjiyi merak içerisinde bırakmayalım. Dişile geçelim o zaman. Şimdi dişilimizin gündeminde ne var? Nasıl bir konu var? Ne enerjisi var? Kitabına göre on bir. Yani ne gerekiyorsa ben onu yapıyorum diyor. Ben işime bakıyorum, gerisini bırakıyorum. <laughs> Bu kadar basit. Yani dişiller düz mantığa geçmiş diyebilirim ben açıkçası. Yani işte ben bugün şu, şu mu görevim? Yani bu işimi yapacağım. Tamam, ben bu işi yapıyorum. Ya da şuraya mı gideceğim? Bunu mu yapacağım? Tamam, bunu yapıyorum ve gerisini bırakıyorum. Umurumda değil. Yani sadece olması gerekeni yapıyorum. Kurallar dahilinde, kurallar içerisinde.
Ya da olması gerektiği gibi. Her şey olması gerektiği gibi. Yani şey yok. E, kural dışı bir hareket içerisine girmediğini söylüyor dişil enerji. Yani ne olması gerekiyorsa o oluyor benim hayatımda. Bu bir akışa teslimiyet, kendini akışa bırakmakla da ilgili olabilir. Ve tapınak yolu gelmiş dişil enerjilere. Ya şöyle, e, belki de diyor ki bu yolculukta ben kendimi az önce dediğim gibi akışa bıraktım. Bir şey inançtayım ve akışa bıraktım. Bir şeyler olması gerekiyorsa zaten olur. Ben artık e, bir şeyler olsun, olmasın, şöyle olsun, böyle olsun peşinde değilim. Ben artık saldım ama bu kötü bir salış değil. E, dişil enerjilerin olduğu bu salma durumu. Kötü değil canlarım. E, her şeyin farkındayım. Her şey olması gerektiği gibi. E, şu an ayrıysak da bu da olması gerektiği için oluyor. Büyük bir, yüksek bir inançta ve yüksek bir rahatlıkta dişiller. Yani bu eril bana gelmesi gerektiği zaman gelir. Bir arada olmamız gerektiği zaman oluruz. Olmamamız gerektiğinde de olmayız. Bu kadar basit. Yani dişiller yolu yarılamış diyebilirim. Oo canlarım kaybolmuş. Dişil enerji kaybolmuş. Belki de şu olabilir. Ee, yanlış mı söyleyeceğim bilmiyorum ama ruhsuzluk gibi. Yani illaki ruhsuzluk o anlamda değil ama e, kaybolmuşluk, ruhsuzluk arasında size nasıl anlatabilirim bu kelimeyi diye düşünüyorum. Uzun zamandır da video çekmediğimi <laughs> düşünürseniz canlarım. on ikinci ev bir Merkür, ikizlerde de olsa, güzel bir konumda da olsa evi sıkıntılı. O yüzden e, şöyle anlatacağım size canlarım. Dişil enerji evet bir teslimiyet içerisinde zamana, inancına e, ve duruma, zamana göre bir e, kendini bırakmışlık, teslim, teslim etmişlik durumunda. Ama burası diyor ki dişil, bazı dişiller belki de kendini çok teslim etti ya. Kendini çok akışa bıraktı diyor. Yani belki de e, bir noktada bir şeyler de yapması gerektiğini unuttu diyor. En azından kendi için. Evet, e, eril enerji için ortak enerjide gördük bir şifa, bir sevgi, güzel bir enerji göndermeye çalışıyor. Onu rahatlatmaya, kendine getirmeye çalışıyor ama kendisi de e, belki de renksiz bir hayat yaşıyor. Yani e, sadece sorumluluklar, sadece kurallar, bir şeyler sadece olması gerektiği gibi. Yani bunun dışına hiç çıkmıyor olabilir bazı dişil enerjiler. Yani atıyorum e, tamamen şey, e, günlük bir rutininiz vardır ve o rutini asla bozmuyorsunuzdur. Yani aynı saatte aynı şeyleri yapıp işte aynı şeyleri yiyip aynı yere gidip aynı e, kişilerle aynı şeyleri konuşmak gibi atıyorum yani bir günlük rutin oluşturmuşsunuzdur. O yüzden dişiler diyor ki bu noktada kaybolmuş. Yani tamam evet bir şeyleri akışına bıraktın ama çok kendini de kaybettin diyor aslına bakarsanız. Yani e, o eski belki de renginizi, o eski e, ne bileyim cıvıl cıvıllığınızı tekrar yakalamanız gerekiyor dişil enerjiler. Belki de sizde kayıp olan bu. Evet. E, anlatabildim galiba. Şimdi burada sembolondan üç kart aldım her tarafa ama dişilere bu kart gelmek istedi. <laughs> O yüzden ben e, dört kart aldım üç kart yerine. Bakalım dişilerin durumu nedir? Dişiler canlarım hala öğrenci öğretmen ilişkisinde evrenle alakalı. Evet. Ya içten içe hala Hala onların da üzüntüleri, sıkıntıları var. Bu sadece erilden gelen şeyler değil. Hayatında işte onu zorlayan farklı meseleler de var. Hepimizin var. E tabii ki dişillerin de var. O yüzden e, ama şöyle, dişil daha çok ne düşünüyor biliyor musun? Yani ben e, yoluma çıkan her şeyi ben seçemiyorum sanki. Ben tercih edemiyorum. Sanki e, evet kendimi akışa bıraktım ama kukla gibiyim ben bu akışta. Bu akış bana ne getirirse ben onu yaşıyorum. Aslında bu konuyla ilgili savaşmam gerektiğini biliyorum. Bir öğreti içerisindeyim şu an. Yani atıyorum ne öğrenmek bu? Ee, az önce anlattığımız mesele. Evet, kendini akışa bırakacaksın ama o akışta kendini de kaybetmeyeceksin. Heh, akışta kendini kaybetmek. Dişilin yaşadığı bu. Akışta kendini kaybediyorsun. O akışı aslında evet kendini akışa bırakmak e, doğrudur, güzeldir. E, bazı zamanlarda e, bizim çok e, negatife düşmemizi engeller. Okey. Ama o akışta da kendine bir yol açmalısın. Yani akış böyle gidiyorsa sen illaki böyle gitmek zorunda değilsin. Biraz kıvrımların da olabilir yol içerisinde. Ee, biraz sapabilirsin. Negatif değil, kötü anlamda değil ama biraz sapabilirsin. Yani dişil de aslında bunun sıkıntısını yaşıyor içten içe. Ya evet ben bir e, şey yol içerisindeyim biliyorum ama ya bu yolda kendimi kukla gibi hissediyorum. Yani ben hiçbir şey ben tercih etmiyorum, hiçbir şey ben istemiyorum ya da e, benim dışında gerçekleşiyor sanki her şey. Ben de içerisine dahil olmak istiyorum bu enerjinin ya da yaşadığım hayatın. Evet, bu akışın içerisine ben kendimi de dahil etmek istiyorum. Bunun e, öğretisini alıyor dişil enerji şu anda. Yani o mücadeleci ruha doğru gelecek ama e, bir isyanla gelecek. Yani kötü bir isyan değil canlarım. Yani inancına, işte Allah'a vesaire ya da bağlantıya karşı bir e, şeyden, asilikten bahsetmiyorum. Bir ayaklanmadan bahsetmiyorum ama şu, ya yeter artık. Ben bu zamana kadar belki aynı şeylerle, belki e, çevremdeki insanların bana dayattıklarıyla ya da e, benim hayatta işte kendime dayattığım e, şeylerle bir yol kat edemiyorum. Artık bir şeyler değişmesi gerekiyor. E, isyanı ve devrimidir bu canlarım dişil enerjilerde. Dediğim gibi kendilerini çok fazla akışa teslim etmişler ve bu akışta kay- kaybolmuşlar. Yani kendilerini kaybetmişler. Nasıl söyleyebilirim? İçlerindeki gerçek kişiyi, gerçek dişili kaybetmişler. Peki dişillerin erillere mesajı nedir? Seni üzmekten korkuyorum. Ya da e, senin bu şekilde yoluna, hayatına üzgün devam etmenden korkuyorum, mutsuzum da olabilir aynı zamanda. Ama e, belki de seninle şu anda yan yana gelsek verimli bir şey, verimli bir ilişki yaşayamayabiliriz de diyor dişil enerji. Buraya nedense ben de bir şeyler eksik kaldı. Buraya bir şeyler çekmek istiyorum. Yani e, bu ikilinin arasındaki tamam enerjilere baktık, kendi enerjilerine de baktık ama şunu sormak istiyorum. Birbirleriyle ilgili enerjileri tam olarak nedir? Yani tam olarak genel hayatlarına baktık, enerji durumlarına baktık ama Mesela erilin dişile karşı duygusu, düşüncesi ya da enerjisi nedir? Dişilin enerjiye, e, erile karşı duygusu, düşüncesi, enerjisi nedir? Bir, birer de bunlara bakalım, gidelim canlarım. Çünkü bir şeyler eksik kalmış gibi hissettim. Eril ne durumda dişile karşı? Canlarım, analiz ediyorum diyor. Strateji kuruyorum diyor. Şu anda belki de dişille ilgili bir şeyler yapmaya ya da düşünmeye tam olarak hazır değilim. Evet, aklımda o var ama şu an aklımı ona yorabilecek bir noktada değilim. Hayatla ilgili başka sorunlarım var. O yüzden de evet, dişil aklımın bir köşesinde, ben onu düşünüyorum. Ben ona karşı e, bir şeyler yapmak istiyorum. Belki de bir adım, belki bir görüşme, belki onunla ilgili artık bir şeyleri düşünmek istiyorum. Ama önceliğim farklı dediğim gibi. Ama yine de aklımın bir köşesinde ve dişilin şu andaki durumunu da bir yandan analiz etmek istiyorum. Yani niye bana karşı böyle ya da ne bileyim ben ona karşı ne yaptım da bu böyle oldu ya da o bana ne yaptı da biz böyle olduk gibi bunları da düşünüyor bir taraftan canlarım. Yani kafası karışık biraz. Hem e, dişille ilgili hem kendisiyle ilgili çok yoğun düşünceleri var. O yüzden e, dişilin kafa biraz, e, erilin kafası biraz böyle bulanık diyebilirim. Peki dişilde durum neymiş? Dişilde uyum içerisindeyim diyor. Terazi geldi. Uyum içerisindeyim, ahenk içerisindeyim sistemle diyor. Ama bu ahengin, uyumun akışa bırakmanın, az önce akışa bırakmayla aynısı sayılır. Anlattıklarımla çok uyuşuyor. Ama dişil dediğim gibi çok fazla o e, uyumun içerisinde kaybolmuş. Siyah beyaz kalmış. Kendini göstermişti burada. Nerede o siyah beyaz dişilimiz? Ay, karıştırdım diğer tarafla. Dişilimiz evet siyah beyaz neredeyse. O yüzden o eski rengini bulmaya çalışıyor dişil enerji. Yani erille ilgili durumun nedir dediğimiz zaman nötrüm. Yani dengedeyim. Ee, gelirse tamam, gelmezse de tamam. Ee, o yüzden benim için pek bir şey fark etmiyor diyor daha çok dişil enerji. Dişil, dişil kendini acilen bulmalısın. Eril, sen de artık e, kendini kaybetmiş dişilin enerjilerine bir cevap vermek zorundasın diyorum. Ve açılımı bitiriyorum canlarım. Aldık, kabul ettik her iki tarafı da. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.